Arkadaşlar bugün sizle beraber ne oynuyoruz benim? Minecraft. Arkadaşlar o haritayı neden sildik? Arkadaşlar her şeyimiz gitti ya valla.
Evet.
Biz de sinirlendik. Sildik haritayı.
O haritaya ben bir daha girmem ya.
Evet, ben de girmem.
Ahmet beni bir öldürsene.
Gel öldüreyim şerefsiz.
Bir dakika. Dur Ahmet abi sen koordinatın ne?
20. Tamam buldum.
Oha lan. Neredesin hiç?
Burada.
Işınlanmak var mı?
Yok.
Ha, ben öldüm.
Sadece ışınlanmak yok. Sen yumruk kadar öldür. Kaç canın kaldı?
Ahmet daha yarı bile olmadı. Yarı yeni oldu.
Sen yüksek yere atayım mı?
At.
Neredesin lan? Önüme gel.
İki kalbim ya.
Kaçma kaçma.
Tamam.
Hiçbir eşya düşmüyor.
Ha ha.
Level bile düşmüyor.
Vallahi?
Yemin ediyorum. Level bile düşmüyormuş. Oha gayrı level'lı kalacağız hep. Melih bak. Mesela lava düştük diyelim, ne oluyor biliyor musun?
Hamza ben düşüyorum.
Bu bir bok olmuyor. Gel yanıma.
Yanmak istiyorum ben. Yeter o.
Eşya gitti mi?
Abi benim lavuk bile aynı. Ben boğulacağım bir de. Ha? Demir.
Ve bu arada çok güzel. Azıcık gelişelim oğlum, ne yapıyorsun sen?
Ölmüyor.
Koyunu kaç hareketle öldüreceğim. Bak bir.
8.
Sabah yapmak yok. Tamam mı? Koyun varmış burada bayağı. Olur mu? Level gitmiyordur iş. Gitmiyor. Çok güzel bir harita ki level bile gitmiyor. Arkadaşlar modlar oynamamı istiyorsanız 5 like falan atın.
Ya bu niye kafaya takılmıyor Ahmet abi?
Bilmiyorum. Ben de deniyorum.
Bal kabağı. Ha?
Ben de eskiden deniyordum, olmuyordu.
Ben bıktım. Bıktım, bıktım, bıktım.
Videoyu başlasana.
Ha?
Video başlat.
Ne? Ben bıktım, bıktım, bak.
Bıktık bıktık.
Ben bıktım artık. Ne yapmak istiyorum? Hile yapmak istiyorum. Hiçbir şey yapmak istemiyorum. Hiçbir şey.
<laughs>
Dur.
Melih emmi, Melih emmi.
Ahmet yüzümü göster.
Yok ben göstermeyeceğim sana. Arkadaşlar kral oyuncu geri dön diye gidin dislike atın. Bize amına kodum yazmış. Gavat.
Dur bir dakika. Ahmet dur Ahmet, ben şu bekliyorum.
Şerefsiz gavat değil mi?
Bekle. Ahmet ben bıktım ya.
Bıktık bıktık.
Lan bu ne?
<laughs> Kolay ölmenin yolunu mu buldun?
He. Ne olmuş? He ne olmuş ki? He ne olmuş ki? He ne olmuş ki?
Öyle değil ki. He, ne oldu ki? Ne oldu ki?
He ne olmuş ki?
Ne oldu ki? He, ne oldu ki? He, ne oldu ki?
Derine inince koordinat artıyor mu? Ha?
Bilmiyorum. İyi ki yaptım lan koordinatı. Bir tane kazma yapacağım.
Koordinat iniyor Ahmet abi derine inince.
İki tane mi yaptım? Ben iki tane çalışma masası yaptım.
Ahmet abi.
Ne?
Benim uykum geldi. Uyuyorum ben. Oynamaya
Bir tane kalmadı.
Ha?
Arkadaşlar yeni videolarımız gelecek yani. Çok. Arkadaşlar biz sadece cumartesi pazar video atarız. Belki pazartesi günleri de atarız.
Ben 5 günde bir atacağım.
Ama belki. Ben Melih seni ararım. Bu haritada oynarız.
Ben 5 günde bir atacağım. Tamam.
Az videolu olur. Az videolu derim ben de.
Ne olmuş ki? Ne olmuş ki? Ahmet ben çıkabilir miyim?
Ne ya?
Minecraft'ta.
Çık ne yapacağım?
Hiç. Sıkıldım ben ya. Ben sıkılmadım mı?
Tamam. Bu 10 dakika daha bekle. Bir video yapalım da.
Ahmet aksiyon yok. Çılgın yok.
Çıkın birazdan başlayacak.
Ya Ahmet aksiyon falan yok. Ben aksiyonsuz duramam.
Tamam. Gel o zaman seninle savaşacağız. Bu aksiyon.
Dur Ahmet abi. Video
Niye?
Ya birbirimize kapışalım. Tek nedir atsak olur mu?
Daha değil. Kapışma başka.
Tamam.
Şu anda da
Ben 5 günde bir atmazsam 10 günde bir atmazsam yani.
ama burada bitsin arkadaşlar, görüşürüz.
Ya da